Ömer Tuğrul İnançer hocamızı Hakk'a uğurluyoruz. Rabbim mekanını cennet eylesin. Rabbim sevgili Habibinin sancağı altında buluşturmayı nasip eylesin. Ömer Tuğrul hocamızı hayatında ölüm noktasında ölümün bir yok oluş değil, ölümün ancak ebedi aleme bir tebdili mekan ile yürüyüş olduğunu bilirdik. Nitekim şu anda sandukanın üzerindeki örtüde de Estaizu billah, bismillah, kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Rabbimiz böyle buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır ve buradan dönüş yok ve hepimiz de bunun hazırlığı içerisinde olmamız gerekiyor. Bir mutasavvıf, bir hukukçu, bir edebiyatçı ve millete, ümmete hizmet noktasında hiç tereddütsüz hayatını sürdürmüş olan hocamıza ben de huzurlarınızda tanıdım, tanıyalı, böyle gördüm, böyle bildim. Rabbimden hep birlikte birer Fatiha okumaya sizleri davet ediyorum. Mekanı cennet olsun. Rabbim sevgili Habibine hep birlikte bizleri komşu eylesin inşallah.
Peki, tamam, buyurun. Hocamızı alalım efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Milleti Resulillah.
Açalım. Açalım.
Çok kalabalık.